Yine geçmiş zaman olur ki diye başlıyoruz söze. İki boyutlu deri tasvirler, bir ışık ve beyaz perde.
Yar bana bir eğlence aman, yar bana bir eğlence aman aman yar.
Ya Hacivat ne bağırıp duruyorsun kapının önünde? Hadi başka kapıya, başka kapıya.
Karagöz. Türk kültürünü bütünüyle gösterebilen iyi bir dil, bir araç. Osmanlı İmparatorluğu'ndaki yaşama biçimi, müziği, giyim tarzı, estetik anlayışı ve daha birçok özelliği hakkında geniş bilgi veren, bu topraklarda yaşayan insanların karakterlerini, huylarını yansıtan bir ayna. Eski zaman eğlencesi.
Of, payihak! Kanıma dikkatle nazar kıl, pürsefadır perdemiz. Cilvegahı ehli ibret, sürnemadır perdemiz.
Bu hayal perdesi tarihten emek, sabır ve özeni almış zamanın sonsuzluğunda.
Ah Karagöz'üm, ben buraya güzel güzel semailler söyleyerekten geldim.
Hı?
Ben buraya güzel güzel semailler söyleyerekten geldim.
Ve gölgelerle geleneksel Türk tiyatrosunun bir
Ben de öyle yaptım.
Sen ne yaptın?
dalı olarak kazınmış.
Ben de evdeki tencereyi okuttum da geldim.
Evet, bu hayal perdesi geçtiği mekanlarda nice ustalarla birlik olup seyredeni güldürmüş.
Ah efendim, güle güle geldim buraya. Dahi geldim nereye? Merhaba Karagöz Efendi.
Arşiv filmlerinden bize altmış yıla yakın Karagöz oynattım, beni unutmayın dercesine seslenen Hayali Küçük Ali. Bir başka deyişle son yüzyıl Karagöz ustalarından. bin dokuz yüz yetmiş dört yılından bu yana tasvirlerin gölgesinde sonsuza kadar bir hoş sada olarak kalan Hayali Küçük Ali.
Ya muallim, ya muallim, esselamu aleyküm.
Onları hayali sözcüğünün yanına gelen adlarıyla tanıyoruz.
Esselamu aleyküm.
Kim getirdi fıstıklı lokum?
Bu gölge oyunu onların ellerinde gerektiği zaman çıkarttığı otuz kırk
Ya Muhittin, senin ismin ne? İsmi, ismi.
Karagöz.
Ha?
kişinin değişik seslerinde bir
Karagöz.
Aa, senin ismin Kara Uyuz.
gösteriden diğerine taşınmış.
Sensin Karagöz.
Karagözcü de tam bir
Merhaba kuzum, sen burada ne diyorsun?
Ben burada yatayım.
adamdır, tam bir sanatçıdır.
Aa, benim Sakız Adası'nda bir otel.
Çok yönlüdür. Oyun yazarıdır.
E var.
Çünkü bütün metinlerini kendi hazırlar.
Sakız Adası'nda senin bir oturak mı var?
Yok be kızım, benim o Sakız Adası'nda bir ortak var.
Belli bir çerçeve içine o metni sokar. E, kendi şeylerini sokar.
Orada bir beş katlı bir otel yaptıracak.
E, ayrıca e, Karagözcü e,
Şimdi bu planını yazalım.
Yazalım.
gerektiği zaman otuz kırk kişinin değişik seslerini yapabilir.
Beş katlı binada yirmi sekiz daire olacak.
Böylece otuz kırk aktörün yerini alır.
Ha, beş katlı olacak.
E, çocuk seslerini yapar, kadın seslerini, yaşlı kadın seslerini, çeşitli diyaleklerin, yani bu Ermenisi, Rumu, Yahudisi, bütün bunların da e, diyaleklerini, seslerini yaptığı için elli
Sekiz tane mutfak olacak. Beş tane tuvalet olacak. Yok yok, bu çok oldu. Bir tanesini yala. Bir tanesini yala.
Yalamıyorum ben.
kişilik bir trup gibi çalışır.
Bir tanesini yala. Yala diyor.
Geçmiş zamanlarda yaşamış, geçmişten geleceğe miras olmuş Karagözcülerin yetenekleri bu anlatılanlarla sınırlı değil.
O, resim sanatçısıdır, tasvirlerini kendi yapar, gölge oyununun yönetmenidir, koreograftır, müzikçidir, sözün özü tam bir sanatçıdır.
Bunların malzemesi tamamen deriden yapılıyor. Üzerindeki boyalar da e, şey boyaları, kök boya, bir kısmı da çini mürekkep.
Türkler on altıncı yüzyıl başında perde gerisinden gölge yansıtma tekniğini Memlüklerden almışlar.
Allah Allah, adam horlanıyor. Hey babana
Ne var canım, ne oluyor?
Türk kültür ve teknolojisiyle yoğrularak on yedinci yüzyılda Karagöz olarak bildiğimiz o özgün biçime ulaşmış.
Şurasında şekerlemem bak ya. Allah Allah.
Konuları, oyunları, güldürü özellikleri, Osmanlı İmparatorluğu'ndan sunduğu yaşam kesitleriyle kitleleri hayal perdesiyle tanıştırmış.
bana bak, bura otel mi ya? Sen buraya niye geldin?
Aa efendim ben yaşlım ya anlamam. Hacivat çok okumuş, medrese görmüş, tahsil görmüş bir insan. E, Karagöz ise cahil, hiç okula gitmemiş. E, halk adamı. E, dobra dobra söylen, halkın bir yerde temsilcisi.
İşsizlik oyunların ana teması. Karagöz bütün oyunlarda işsizdir.
A birader tencere okur mu?
Hı?
Tencere okur mu?
Okur okur, bu geveze soyundan.
A birader sen hiç mürekkep yaladın mı?
Yaladım.
Neyi yaladın?
Ee, mürekkebin içine şeker koydum, öyle yaladım.
Efendim okudun mu?
Okudum.
Nerede okudun?
Ağacın tepesinde okudum.
Ne okudun bakayım?
Gazel okudum, türkü okudum.
Sesin yanık mı?
Hı?
Sesin yanık mı?
Yanık değil, isli.
Efendim?
İsli, isli.
Peki efendim bana bir uzun hava okuyabilir misin?
Okurum.
Hadi bakayım oku bakayım. Ne yapıyorsun?
Boğazımı temizliyorum Hacivat.
Hadi bakayım oku bakayım.
Ama!
Bir beyaz perdeydi ayıran onları. Karagözcü gösterideydi, seyirciler salonda. Şimdi unuttuk seslerini. Hayali adları kaldı ortada. Yıllar geçti ansızın, çember gittikçe daraldı. Yarın kaygısıyla baş başa, parmakla sayılacak kadar kaldı.
Karagöz'ü yaşatmak için de
Karagöz! Karagöz! Neredesin bakayım efendim?
e, bunu yenilik
Burada mısın?
Ha, geliyorum Hacivat ya.
yapalım deniyor. Bugünkü şeylere uyduralım.
Ben buradayım.
Ona ne gerek var?
Aman efendim Karagöz'üm, ne kadar güzel şeyler duydum.
Bugün o kadar çok animasyon e, e, yöntemleri var ki, hatta canlı olarak da yapılabilecek.
Şimdi efendim seninle güzelce şurada bir efendim oyunumuzun sonuna doğru güzel bir neşeli bir oyun havaları çalalım.
E, o zaman Karagöz'ü rahat bıraksınlar.
Ha, onları seyredelim mi?
Karagöz eski usulde müzelerde nasıl bir kılıç e, sergileniyorsa onu daha modernize edelim der misiniz?
Seyredelim Hacivat ya. Şimdi güzelce bunları bir toparlayalım oradan, ondan sonra, tamam mı? Ha, hadi bakalım şöyle ben bir toparlayayım.
Müzelik değeriyle korumamız lazım.
Ay.
Ve bu şeyler, e, elimizdekiler birer birer e, bu dünyadan göçüyorlar.
Aman aman. Bu böyle.
E, onun için ileride belki bunları da arayacağız.
Çabuk geçiyoruz ha. Ya.
Vay Karagöz'üm. Efendim ben sana bir iş buldum.
Ha?
İş buldum, iş.
Sen bana diş mi buldun Hacivat? Benim ağzımda otuz iki diş. Tamam ya.
Efendim diş değil, iş, iş.
Ne yapacağız Hacivat?
Yazıcılık yapacaksın.
Hı?
Yazıcılık yapacaksın.
Kazıcılık mı yapacağım? Ben belediyede çalışmıyorum ya.
Efendim öyle değil Karagöz'üm. Yani mektup yazacaksın, arzu halcilik yapacaksın, tamam mı?
Hı, tamam Hacivat.
Şimdi seninle gidelim.
Evet gidelim bakalım.
Şu yazı takımlarını getirelim. Efendim hadi oraya doğru gidelim bakalım.
Tamam Hacivat, hadi gidiyoruz bakalım. <laughs> Ya Hacivat amma da yol uzunmuş yahu. Ayaklarıma kara sular indi vallahi. Ay anacığım amma da uzakmış ya.
Bak efendim bak burası ne biliyor musun? Ha benim dükkanın olduğu yer.
Ee, bu ne bu? Masa efendim, masa.
Efendim bu da sandalye. Aa, tamam anlaşıldı. Çok güzel vallahi be. Şimdi ben oku kuralım bakalım şöyle masayı. Ha? Hı. Hadi bakayım şöyle gel bakayım otur bakayım Karagöz'üm.
Oturuyorum Hacivat, dur ya. Tam kalem efendisi oldum vallahi.
Şimdi efendim ismini yaz bakayım şuraya.
Tamam yazıyorum Hacivat. <clears throat> Kara e, gö, öz nokta.
Oku bakayım.
E, kara öküz. Hı? Yok
Ya efendim ama senin ismin Karagöz.
ya. Şey kara uyuz. Yok ya, o da değil.
Şimdi efendim ben sana müşteri gönderiyorum.
Tamam gönder bakalım, gelsinler Hacivat, hadi bakalım. Gelecekleri varsa görecekleri de var.
<laughs> Hadi bakalım kim geliyor? Dağda da da var güderin, dağda da da var güderin, Emine'me selam ederin, Emine'me selam ederim. Merhaba kokkozlu.
Eski metinler elimize ulaşmadı.
Ya efendi ben çok fukara. E, bana sen polis ver, polis sensin uyuz.
Eski tasvirler de yok. En eski tasvir müzelerdeki on dokuzuncu yüzyılın sonu yahut da yirminci yüzyılın başı.
Yani canım bana para ver, para, para. Aa, bu dilenci galiba.
O kadar e, şeye daha geriye gidemiyor.
Ayva, ayva değil armut. Ya efendi bana bir bana para verecek, verecek.
Niye kalmamış bilmiyorum. Halbuki Memlük figürleri Orta Çağ'da da vardı.
Ben sana dua edecek, edecek. Belki dua tutar.
onuncu on ikinci yüzyıla kadar e, biz de işte oradan aldık.
Ya Karagöz efendi. Amin.
on altıncı yüzyılda onlardan aldık.
At yüzüğü görme. Amin.
Alman müzelerinde görüyoruz bunları ama Karagözleri göremiyoruz.
Kemik yala. Amin. Ya Karagöz efendi.
Yok, onların figürleri yok olmuş.
İki kolu kopsun. Eyledik viran.
Hayal perdesinde gizlenen Türk insanının iki ölmez tipi, Karagöz ve Hacivat, kültür tarihimizin simgesi geleneksel Türk tiyatrosunun geçmiş zaman bekçileri.
Parayı sahibine haber vereyim hemen. Her ne kadar sürçülisan ettikse affola. Günleriniz, geceleriniz aydın ola.
Gösteri öncesi kimi arıyor bu Karagözcü?
Tasvirlerde gizlenmiş geçmiş zamanı mı? Seyircinin saygısı ve sevgisi onları
Vay efendim Karagöz'üm merhaba.
Hoş geldin suda pişmiş bal kabağı.
ölümsüzleştirdi. Gelecek kuşaklara Karagöz'ün
Efendim nasılsın bakayım, iyi misin?
Hacivat çok iyiyim.
aktarılması görevinin bilinci ve sorumluluğuyla
Sen nasılsın bakalım? Hayırlı akşamlar.
Ah efendim sana da hayırlı akşamlar.
üstünde titrediğin kültürel miras koruma altında şimdi.
Efendim oyunumuz başlıyor.
Hacivat ne başlıyor?
Her ne kadar sürçülisan
Efendim yazıcı oyunumuz başlıyor.
Aman Hacivat, seyirciler yerlerine...
ettiysek affola.
Hoş olsun sağlığa.
Hak bereket versin derelerde biten sazlığa.
Yıktık perdeyi eyledik viran. Varayım sahibine haber vereyim hemen.
Her ne kadar sürçülisan ettikse affola. Gün...